Kaç dakika olacak abi?
Arkadaşlar şu an e, süzgeci falan temizledik. Altın yüzeyini falan temizledik. Burayı göster. Aracın güzelce sıvı cont kartelin sıvı contasını çektik. Şu an Bismillah diyoruz. Montajlıyoruz, yerine güzel bir şekilde oturtturacağız. Ahmet getir kardeşim. Boşluğunu al. Tamam, yeter. Bir bu taraflardan da sık birkaç tane. Kasmadan güzel bir şekilde hepsi eşit öpsün. Sıvı conta da eşit dağılsın. Motorunu da güzel alttan üstten komple tertemiz bir daha yıkayalım. Traversin üstünde yıkayalım Ahmet.
Tamam.
Kaçak maçak olmasın. Bırakıyorum Ahmet. Tamam. Yani arkadaşlar bu videoda şunu deyimleyeyim. Aracınızda e, trigerli veyahut da zincirli ne olursa olsun her yağ bakımına girdiğiniz zaman lütfen ve lütfen V kayışlarını, bilyaları, şarj dinamo e, kasnağını, direksiyon pompa, pompa kasnağını, devir daim pompa kasnağını vesaire vesaire sürekli kontrol ettirin. Yani bunlar olmazsa olmaz. Yani bu araçta V kayışı yırtılıyor. Ee, olduğu gibi krank keçesinden içeri alıyor, süzgeci tıkıyor. Bu sebepten dolayı da içeride motor yağ lambası kırmızı yanıyor. Müşteri bu şikayetle işletmemize geldi ve Allah'ın izniyle sorunu da tertemiz bir şekilde ortadan kökten yok ettik. Temizliğini memizliğini yaptık. Şimdi en son işlemimizde zaten orada da bir video çekip atarız Allah ölüm vermezse. Motorunu tertemiz yıkar. Testini mestini yaparız. Herhangi bir problem yoksa Allah'ın izniyle müşterimize teslim ederiz. Hayırlı günler dilerim. Allah'a emanet olun.